Evet sevgili izleyicilerimiz, tekrar merhaba. Bugün e, Kuşadası hangi bölgeydi burası?
Güzelçamlı.
Ha, Kuşadası Güzelçamlı bölgesinde e, Verda Hanım ve Kadri Bey'in evlerindeyiz. E, burada bir U tezgah yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi e, bir servisi var. E, lavabosu karşı tarafta pencerenin önünde. E, rengimiz beyaz, zemin yine e, gri damarlı kare bir evyemiz var. Burası iki katlı dubleks bir villa gördüğüm kadarıyla. E, gayet güzel bir çalışma oldu. Duvarda seramik henüz yapılmamış. Brüt astar sürülmüş ama beyaz bir seramik yapıl uygulaması yapılacak duvarlara. Verda Hanım da kendisi şu an burada. E, kendisinin de fikirlerini tabii ki duymak istiyoruz. Buyurun Ferda Hanım. Şöyle buyurun.
Vallahi Erol Bey, öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Evet. Şöyle içeriye alayım sizi.
Tam istediğim gibi oldu.
Evet.
Çok güzel, çok ellerinize sağlık.
Evet. Hayırlı olsun bu arada, evet.
Sizleri iyi ki tanımışız. Çeşme'de damadımın evine yapmıştınız. Çok beğenmiştik.
İki yıl öncesiydi galiba, değil mi?
Bir, evet, iki yıl önceydi.
Hı hı. Hayırlı olsun, evet.
Ve biz sizi o günden beri kaydetmiştik zaten.
Evet.
Aradık. Sağ olsun hemen geldiniz. Ölçümüzü aldınız. Bizi hiç üzmediniz. Yani fevkalade oldu. Daha ne diyebilirim? Ellerinize sağlık. İnşallah Allah daha çok iş versin, bereket versin.
Çok teşekkür ederiz, evet.
Yani çok memnun kaldık ve şimdi kızım tekrar Çeşme'yi sizlere iş yaptırmak için aradı biraz önce, biliyorsunuz.
Evet.
Biz sizi artık bırakmayız.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun inşallah. Hı hı.
Hayırlı uğurlu olsun hepinize.
Verda Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Kendisine hayırlı olsun diliyoruz. Ee, tezgahını güle güle kullansın. Bir sonraki videolarımızdan haberdar olmak için e, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın.